Merhaba bu sefer GTA Vice City Definitive Edition serisine başlıyorum arkadaşlar. Başlat dedim de oyuna başlıyoruz gördüğünüz gibi. GTA Vice City. Bakalım nasıl olacak yani, ücretsiz indirdim.
Tommy Vercetti? Huh, shit.
Tom Vercetti ha.
Didn't think they'd ever let him out.
Onu sanatçılarını düşünmüyorlar.
He kept his head down, helps people forget.
Ardından kendine insanları yakında hatırlayacaktır.
People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business.
Onun kendi mutluluklarını gezdiğini görmek. İşimize kötü yansıyacak bu.
Well, what are we gonna do, Sonny?
Peki ne yapacağız sorayım.
We treat him like an old friend and keep him busy out of town.
Ona eski bir dost gibi yaklaşıp şehirden uzak tutacağız.
We've been talking about expanding down south, right?
Güneye genişletmek.
Vice City is 24 karat gold these days.
Vice şehri bugünlerde 24 ay altın gibi.
Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action.
O varlı mülteciler bile kendilerine sağlam pay çıkarıyorlar.
But it's slow business.
Arkadaşlar oyunu bildiğiniz ücresiz indirdim.
None of the families will touch that shit.
Alt yazıları okuyabilirsiniz. Türkçe ama indirdim bildiğiniz.
Times are changing.
Ücresiz indirdim.
The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards.
GTA 3 diye Definitive Edition'da GTA San Andreas diye Definitive Edition'a ona ulaşamadım.
So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice quiet slice, okay?
Yani ulaşabilirsem onu da çekeceğiz. Onu da bitireceğiz. GTA Vice City şu an The Definitive Edition olarak oynayacağım.
Who's our contact down there? Ken Rosenberg. How's he gonna hold Vercetti's? We don't need him to.
GTA 3 The Definitive Edition, yani GTA 3 hiç oynamadım hayatım boyunca, yani bitirmedim ben.
We just set him loose in Vice City. We get a little cash to get started, okay?
Oynayıp bitiresim gelmedi yani.
Give it a few months.
Bu arada grafikler de bayağı gelişmiş oyunda bildiğiniz.
We go down pay him a little visit.
Bayağı bir oyunda gelişmiş.
See how he's doing.
Havalimanı Vice şehri.
Hey, guys, it's Ken Rosenberg here.
Hey hey beyler, ben Ken Rosenberg.
Hey, <laughs> great, hey.
Hey harika.
Well, I'm gonna drive you guys to the meeting, okay?
Sizleri görüşmeye ben götüreceğim.
Now, I've talked to the suppliers, and they are very keen to start a business relationship.
Tedarikçiyle konuştum, kendilerine ortalık başlatmak için çok hevesliler.
So, if all goes well, we should be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good.
Eğer her şey yoluna giderse kendi adımıza iyi bir şey başarmış oluruz. İyi. Abi bu grafiği bayağı geliştirmişler.
Okay, so one operates the business, and the other one does it.
Tommy Vercetti'nin artık iyi yüzünü görebiliyoruz. Oğlum efsane gelişmiş. Bu ne lan? Vice şehri limanı.
Okay, that's them in the chopper.
Tamam. Onlar.
All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground.
İşte anlaşma.
All right? Okay, stay tight. Let's go.
Ne yapmaya çalışıyorum? Burada tuzak var değil mi? Ben hatırlıyorum bunu. Aynen. Bak burada adamlar geliyor tuzak. Sıkıyorlar buraya. Bizim Tommy'ye nasıl değmiyorsa o silah. %100 saf kalite Kolombiya malı dostum.
100% pure grade A Colombian, my friend. Let me see it.
Göster.
The greens, 10s and 20s.
Yeşiller. Onluk ve 20'likler kullanılmış.
Used. I think we have a deal, my friend.
Sanırım anlaştık dostum. Ha. Gülüyor. Aha sıktı. Çok iyi anlaştınız şu an. Ağzını burnunuzu kırdılar. Oğlum bu nasıl kaçıyor Tommy, anlamıyorum bu arada. Nasıl kaçtı buradan? Gidelim çabuk, bas gaza.
Oğlum adam oysa insanların içinde ölmedi. Ağzına tükürün, böyle bir şey olamaz.
The gutter for 1 second and in my face.
Temiz ve kadar suratımız uçuyor.
Go get some sleep.
Git uyu biraz.
What are you gonna do?
Sen ne yapacaksın?
Drop by your office tomorrow and start sorting this mess out.
Yarısına ofise geleceğim. Şu soru. Yapmamız gerek. Abi oyun bayağı abo bu ne ya? Ana. <laughs> Çok iyi gelişmiş. Bir saniye bir şey diyeceğim. Bayağı iyi gelişmiş. Map'i buradan açabiliyoruz bak. Hangisiyle işaret koyabiliyoruz? Tabla mı koyabiliyoruz? He, bununla koyabiliyoruz. Bunu da kaldırabiliyoruz. Çok iyi. Kaç lan. Şimdi F ile de buna F dışına bin bakın. Evet bak buna şey gelmiş artık, bak böyle şey gelmiş. Aa artık şey gibi GTA 5'teki gibi ne taraftan gideceğini gösteriyor bize. Çok iyi. Oğlum grafiklere bak, ananın avradını, bu ne? Abo dur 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 çarpıyordum, Allah kahretsin. Çarpacak. Oğlum araba hala direksiyon döndürmüyor bak. Bak bu bug'ı çözmemişler bak. Direksiyon dönmüyor. Eli dönüyor ama direksiyon dönmüyor. Ben ne anladım bu işten ya. Oğlum arabayı kırmayalım şimdi. Ben gideyim kendim oraya. Oraya kendim giderim kardeşim. İşim var. Öteri girmek için kapıya doğru yürü. Tamam yürüyorum. Yürüdüm. Görevin yokken simgesine doğru yürüyerek onu kaydedebilirsin. Orada da görev var. Devam etmek için pembe imlecin üstünde dur. Tamam. Eski bir dost. Aha.
Hello, Sonny.
Merhaba Sony.
Tommy!
Tommy uzun zaman oldu.
Tommy, it's been too long. I know, I know. It's overwhelmed with emotion.
Biliyorum duygusala bağladın şu an.
15 years.
15 sene daha dün gibi.
I guess that's a perspective.
Bakış açısına göre değişir tabi.
Doing time for the family is no piece of cake.
Aile için hapis yatmak öyle önemsiz.
The family looks after its own, okay?
Aile kendinden olana sahip çıkar.
So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Anlaşma nasıl gitti peki? Fucking dağın üstünde misin şu an?
Look, Sonny, we were set up.
Bak Sony, kaldırıldık, anlaşma bu tuzakmış.
The deal was an ambush.
Hayır ve Lee'yi öldürdüler.
You better be kidding me, Tommy. Tell me you still got the money.
Umarım dalga geçiyorsun Tommy. Para hala bende de.
No, Sonny.
Hayır Sony, para bende değil.
I don't have the money.
That was my money, Tommy!
O benim paramdı Tommy, benim paramdı.
My money!
Tommy'nin yüzünü iyi görebiliyoruz.
You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with.
Umarım beni... Tövbe tövbe. Tommy çünkü biliyorsun belki bekle Sony.
You have my personal assurance I'm going to get you your money back.
Sana söz veriyorum parayı uyuşturucunu geri alacağım.
And the drugs. And I'm going to mail you the dicks of those responsible.
Sorunlarından da tövbe tövbe.
Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you.
Ona ne şüphe, sen de salak biri değilsin Tommy ama uyuyorum ben de değilim.
If it was anybody else, you'd be dead already.
Başka bir olsa çoktan gebertmiştim.
But because it's you, because we got history, I'm gonna let you have this.
Ama sensin işte, hukukumuz var, sana müsaade edeceğim.
Sonny,
Sözümüzü tutur Sony.
I'll be in touch.
Seni arayacağım.
<laughs> Tommy'nin yüzünü iyi görebiliyoruz artık. Tommy sen bayağı değiştirmiştin. Otomatik. Hayır. Bu arada niye oyunda şey var? GTA San Andreas'ın sesi. Dınk dınk bak. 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 Gördün mü? Bak ayarlar. Duyabiliyor musun? Bak, GTA San Andreas'ın oyunda sesi var. Böyle mi? Oyunda bir şey mi oluyor? V ile kamerayı değiştirmek mi ne? Birazcık hassasiyet biraz sıkıntılı gibi. Bana öyle geliyor. Grafikler, kontroller, hassasiyet 2, hassasiyet birazcık arttıralım şunu. Tamam, birazcık arttırırsa çok güzel olacak. Tamam, iyi lan, iyi, iyi, bir kötü değil, iyi. Şimdi şeye doğru gidelim. Oyunda şey kapalı değil mi? Müzik komple kapalı. Aa, bunda böyle bir şey getirmişler hangi GTA şey gibi. GTA 5 gibi. Şimdi şuna doğru gideceğim. İşaretleyelim. Oğlum çok iyi lan. Baksana. Hadi canım, dur dur lan. Oğlum oyunu var ya. Sanki böyle eski halinden yani 1000 kat daha iyi olmuş abi. Yani gerçekten güzel olmuş. Yani emek var. Baksana ağzına tükürmüş oyun. Rockstar Games vallahi yapıyoruz. Geldim bakayım göreve. Girdik. Parti.
Go get some sleep.
Git biraz uyu diğer ya.
I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee.
Gece boyu bu koltukta ışıklar açık hava içerek oturdum ben.
This is a disaster.
Bir felaket.
We are so <laughs> screwed, man. These gorillas, listen to me.
Küfür var ya. Gorillere beni dinle, buraya gelip kafamı koparacaklar bu saçmalık.
My head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this.
Ben bunun için okumadım ne halt yiyeceğim şimdi.
Okay, now what the hell are we Shut up, sit down,
Otur sakin, ne yapacağımı söyleyeceğim.
I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine.
Kokainimi kimin aldığını bulacaksın. Ben de onları öldüreceğim.
That's a good idea. That's a great idea.
Bu iyi bir fikir.
Let me think, let me think, let me think.
Bu harika bir fikir.
Oh, there's this retired Juan Garcia Cortez.
Düşüneyim, düşüneyim. Ha, emekli bir albay var. Albay Juan Cardier Cordes.
He's the one that helped me set up this deal all the way from Vice City's stealth okay?
Anlaşmayı Vice şehrinin haydutlarını kılandırmadan ayarlamama yardımcı olan oydu.
Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are going to be there, okay?
Dinle şimdi. Limanın orada pahalı yatında bir parti düzenliyor. Vice şehrinin bütün önemli isimleri orada.
I have an invite. Of course I have an invite.
Davetiyem var.
But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door.
Elbette ki davet. Ama kafamı şu kapıdan asla asla olur kesin.
No way, not gonna happen. You shut up.
I'll go myself.
Ne?
Whoa, whoa, whoa. Yeah, I like 1978 too, but you know, this isn't gonna be a beer and strippers trip.
Baba ben de benim de 78 seviyorum ama bu bir bira ve stres partisi olmayacak.
I mean, no offense, but I think that
Ama yanlış sebeplerden ötürü dikkatli ol lütfen.
for the wrong reason. What's wrong with the way I'm dressed?
Ne var kıyafetine al şunu resmini benim gördüğümü söyleyeyim.
Here, stop by Raphael's. Tell him I sent you.
Ne olursa bir şey olmaz.
He'll make you look respectable.
Buraları biliyorum ya, onun başını biliyorum. Mercedes diye bir kız vardı, onu alıyorduk. Oyunun başını biliyorum, sıkıntı yok.
I think he is. Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them?
Burası yeni kıyafet aldı.
I like this shirt.
Giyim mağazasına mı gideceğiz? Abi şu şey gözüküyor ya, bak nereye gideceğimizi çok iyi olmuş. Çünkü yani eskiden göstermiyordu nereye gideceğini, ne taraftan gideceğini. Biz 2 saat kendimiz buluyorduk ağzına tükürüm. O da çok kötü oluyor. Oy. Baya kötü hızım bu arada. Burayı hatırlıyorum. Güzel motor. Albanya yatına git. Hayır motorum. Kardeşim motorun artık benim. Ha ha ha. Motorum benim kardeşim. Allah kahretsin ya. Drift atamadım bir an. Oyunu öğrenmem lazım tabii ki de. Eski Vice City değil. Unuttum. Dur Tommy, sakin ol. Eski oyun değil bu. Bekle şimdi. Oy, sanki şey gibi lan GTA 5'ten böyle modu. Abo. O nasıl drift lan? Ağzına tükürdün sen buranın. Bu ne? Bekle, sakin ol. Hop. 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 Geldim. Parti. Bayağı gelişmiş bu arada. Buradaki karakterleri anlamıyorduk. Yüzünü görmüyorduk.
Buenas noches.
Şimdi görebilirim.
I understand you are here on the behalf of Mr.
Miles Joyce. Bay Rosenberg'in adına geldiğini sanıyorum.
Rosen.
Rosenberg.
I hope any recent problems affected his health or
Umarım son yaşadığı şey gelsin. Resident Evil Village'deki Rosenberg. <laughs> Akıl sağlığını Versetta Agro okuyamadım.
Vercetti. He's just got a touch of agoraphobia. <laughs> Excellent, excellent.
Rosenberg diye okunuyor değil mi?
I just want my merchandise.
Resident Evil Village'de de öyleydi. Rosenberg.
It's an unfortunate set of circumstances for all involved.
Daha o bunda GTA farklı. Şimdi konu oradan oraya kaydı.
Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time.
Soruşturma başladı. Ama böylesine hassas bir konu zaman alır.
Perhaps we'll talk later.
Belki daha sonra konuşuruz.
Meanwhile, let me introduce you.
Bu arada sizi kızımla tanıştırayım.
Mercedes!
Mercedes.
Cara mia, guest
Karamia, ben diğerlerine eşlik ederken konuğumu göz kulak olur musun?
Of course, Daddy.
Elbette babacığım.
Please, excuse me.
İzninizle.
Mercedes?
Mercedes mi?
You try living.
Olur. Sonra iyi olur.
Anyway, let me point out some of our more distinguished guests.
Neyse. Neyse sana bazı seçkin konuklarımı göstereyim.
That's our Congressman Alex Shrub and rising silicone star, Candy Suxxx.
Biz Alex ve yanındaki de silikonlu yıldız Candice.
And have you met my Lovely wife Laura?
Sevgili karım Laura ile tanıştınız mı? Hayır mı?
Alabama. This is Ken.
Korkarım kendisi. Oradaki ve Vice şehrine hızlı bağırıcı.
BJ.
Ve büyüleyicidir.
I blocked down.
Onu kestim ve sonra onu tekerlekle sandalyeye oturttum. Haha, iyiymiş.
Well, now I'm looking
Ben de birkaç gayrimenkul arıyorum. Şu havuz kenarında avcı ise Tabii sizi bir soru.
Lead singer with Love
Söyleyebilir misiniz?
Let me tell you.
Söyleyeyim. Gerek kullanmadan anladınız mı siz onu? Ezik.
And the chatty trio, Papa's right hand gimp, Gonzalez.
G, Z, son
And the other two
diğer ikisi de papaz.
and pseudo-intellectual film director Steve Scott.
Throws a passion with the nympho invaders when the giant shark comes in and just bites
Bunlar kim olduğunu biliyor. Aha, Dombili. Bu Dombili'yi de biliyorum ben. Bu Dombili.
Colonel, your party's as ever a triumph.
En sevdiğim oyun ya. GTA'larda arada en sevdiğim oyun GTA Vice.
Oh, de nada, amigo.
Şehrisi güzel, eğlenceli bir oyun. Küçükken çok oynardım.
Business is very trying.
Acayip oynardım GTA Vice.
A time for
Şimdi abo. Baksana grafikleri geliştirmişler oyunu. Eskisinden bin kat daha iyi olmuş.
Ricardo Diaz is Mr. Coke.
Diaz biliyorum.
Oh, I was
Mercedes tam arkadaşımı şehre götürüyordum.
Another time, Ricardo.
Başka zaman orada.
Let's get out of here.
Hadi gidelim burada.
Take me to the
Ben Paul. Şimdi ne olacak? Bunu şey götüreceğiz yani partiye. Oyunun başını biliyorum arkadaşlar. Oyunun başını biliyorum. Siz de biliyor musunuz bilmiyorum ama.
Maybe.
Olabilir. Zengin ve güçlü bir baba. Sahip olmak çok zor Ramos. Oy nasıl grafiklerle? Ben hala grafikleri. Abo gideceğim, dur kız dur. Kız. Kız oyunun başında olmaz ne olur. Oyunun başında hemen şey yemeyelim. Heh. Abo. Dur lan bir sakin ol. Kardeşim. Heh. Güzel. Görüşmek üzere yakışıklı. Tamam, görüşmek üzere. Ha, hadi. 100 lira mı? 100 lira mı? 100 lira ne lan? 100 lira verdi lan. Vere vere 100 lira verdi lan. Çıldıracağım. Dur oyunu kaydedeyim, ne olur ne olmaz arkadaşlar şimdi. Ondan sonra bir şey var. Aa, bu arabayı alacağım. Bir saniye, arabayı beğendim. Gözüme çarptı. Gözüme çarptı. İn. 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 Heh, bu araba artık benim. Ağzınıza tüküreceğim. Motorla gitmek istemiyorum. Arabayı çok seviyorum. Şimdi oyunu kaydedeyim, ondan sonra arabayla gideyim. Şimdi şöyle bir başlangıç. Başlangıç diyeyim. Ben bunu kaydedeyim. Tamam mı? Bir daha kaydedeyim. Neden biliyor musunuz? Sabah olsun. Heh, tamam sabah.
İyi sabah oldu. Bin bakayım. Bin lan bin. Binsene. Heh, bin. Bu taraftan gideceğimi bilmiyorum. İşaretlememe gerek yok ya. Şuradan gideceğiz işte dönüp. Ha böyle böyle bayağı anlayacağım buradan. Dur lan sakin ol. Çarpma bak. Kardeşim bu arabayı çarpma, daha yeni aldım zaten ya. Benimdir. Neyse aman benim de zaten güzelce çarpabilirim de. Yemin ederim ki çok iyi araba kullanıyor. Eskisinden daha iyi olmuş araba mekanı ya. Eskisinden daha iyi net görüküyor arabaların bak. Şu an bak bu araba eskiden hiç görükmüyor lan tipi. Görükmüyor yemin ediyorum ki. Ve bayağı gelişmiş ki yani tipini görebiliyoruz arabanın nasıl bir şekli var. Artık öğrenebiliyor.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here.
Ah umarım güzel vakti geçiriyorsun. Çünkü ben burada çıldırmak üzereyim, ne öğrendim?
What did you find out?
That there are more criminals in this town than we need a lead from the streets.
Bu şehirde hapishanede daha fazla suç olduğunu bize sokaktan bir ipucu lazım.
Okay, let me think.
Pekala düşüneyim düşüneyim düşüneyim.
Ah, I got it.
Ah buldum.
Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul.
Kent Paul adında müzik işleriyle uğraşan pislik bir İngiliz var.
Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of 20 kilos of coke, it's this guy, all right?
Burnunu Vice şehrinin tövbe. 20 kilo kokainin nerede kaybolduğunu ondan başkası bilemez. Anladın mı? Hep önünde takılıyor.
He's always at the Mallory.
I'll go pay him a visit.
Ona ziyaret edeceğim.
Take it easy now.
Ağırdan al. Senin ağzını burnunu kırarım ha. Kardeşim sen git, beni niye götürüyorsun bir yere ya? Ben mi gitmek zorundayım? Dur lan. Bu araba güzelmiş. Dur bekle. Araba güzelmiş dedim, ağzını burnunu kırdı arabanın. Yenisini alacağım dur. İn. İn benim oldu bu. İn. Kırmızılısı daha güzel. İn. Bu rengi daha güzelmiş. Oy mavi la, bunu boyamış mı la bunu? Vallahi on numara olmuş. Yemin ediyorum ki ne, dur bir saniye. Şuradan döneceğim. Şuradan geleceğim. Şuradan geçeceğim. Bak yine mi kırmayın önüme, ağzını burnunu kırmayın. Bu ne ya? Salak gibi. Önüme kırıyorlar, ölüyorum ondan sonra ya, çıldıracağım. Dur. Ağzına burnunu kırdın ama. Kırdın. Al kırdın. Al. Sinir etme beni ya. Malibu. Malibu.
Where'd you pop up from?
Nereden çıktın sen be?
I'm looking for a bird like you for ages, mate.
Asırlardır senin gibi bir kuş arıyordum ortak.
I'm looking for some English guy, Paul.
Buralarda bir İngiliz varmış.
Kent Paul, mate.
Kent Paul ortak, evet buraların patronu benim.
Yeah, I'm the governor round here. I sort things out, you know what I'm saying?
Onları çözerim, anlıyor musun?
You mind my Don't you worry about a thing.
Sana iyi davranacağım. Ne istersen yapacağım kızım. Endişelenmene gerek yok, bir şey olmasın. Kaybol tatlım.
Oi, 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 oi.
Oy oy oy.
You Kent Paul?
Kent Paul sen misin? Ben Rosenberg'in bir arkadaşıyım.
A friend of Rosenberg's.
Rosenberg.
Rosenberg.
Rosenberg. Rosenberg. Ha şu çılgın avukat.
Rosenberg. Oh, that bonkers Ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row.
Ayrıp masum bir daha
<laughs> Get another drink, bruv.
bizi içki komiden olmuş.
Listen to me.
Endile 20 kilo malım ve bir param yok ayıp.
20 keys and a lot of cash. It's a mug's game.
Uyuşturucu mu ortak?
What you know about it?
Biliyoruz.
Oi, oi, what was coming to was?
Oy tam da oraya geliyordu.
There's some chef come trumpet shifter builds that kitchen hotel on Ocean Drive.
Bakın yolumuzda işleten kaksocu bir şef var.
He's been looking real pleased with himself lately.
Son zamanlarda fazla mutlu görünüyordu. Gidip kontrol etmelisin.
You go check it out. I will.
Diyeceğim, seninle sonra görüşeceğiz.
Seeing you around. Yeah, that's right. Go and walk away, you mug, and I'm spark out.
Ve doğru uza bakalım enayi. Kılıcımı söndüreceğim seni.
Give me a drink. And where's that sweets?
Bana içki ver be. <laughs> Bu da deli. Hepsi deli. Kardeşim ben mutlu değilim. Arabamın ağzını burnunu kırdılar zaten. Ben daha yeni aldım bu arabayı. Taksite bitmedi. Kırdılar arabayı. Kırdılar. Benim de değil zaten. Aman boş ver lan. Benim değil sonuçta. Benim olsa zaten çok üzüldüm. Şuradan uçmam yok mu bu arada? Oy. Uçtum uçtum. İşte burada motordan uçacağım. Arabayı Allah'tan eskiden düzeltebiliyoruz. Aha direkt ezdim. Bitti. <laughs> Ezdim. Bitti lan. Dövüşmemize gerek kalmadı. Cep telefonumu alında artık görüşmeye bilmem ne yapabiliriz. Tamam.
Oh, way to go, tough guy.
Devam et sert çocuk. Ez onu. Bu sayede onu konuşturdum olsun.
Beat him to a pulp. That should make him real chatty. You want some too?
Sen de ister misin?
Hey, chill.
Sakinleş, aynı şeyi istiyoruz kardeşim.
I want what you want, brother. Oh, yeah?
Öyle mi? Neymiş o?
What's that? You're green and my dead brother's white.
Senin yeşilin ve ölü kardeşimin beyaz leydisi. Korkarım ipucumuzu az önce susturdum.
Unfortunately, you just silenced our lead. Accidents happen.
Olur böyle kazalar, kaybol.
Hey, hey, no need to go all Lone Ranger on my ass.
Hey hey, yalnız savaşçı tribine hiç lüzum yok. Lüzum yok.
The way I see it, we two hombres in a strange town.
Gördüğüm kadarıyla yabancı bir şehirdeki iki homies birbirimizin arkasına kollamalıyız.
We need to watch each other's back. My back's just fine.
Benim arkam sağlam kardeşim.
You sure about that?
Emin ol.
Here, take this.
Emin misin? Al şunu. <laughs> Beni izle. Gerçekten arkası sağlammış Tommy'nin.
This way.
Bu tarafın. Oğlum iyi nişan alınıyor ha. Dur. Geliyorum, bekle bak. Ben senden daha hızlı koşuyorum. Şu ayağım biraz çalışsın ya. Bu ne ya? Bu arabaya mı bineceğim lan? Bin bin. Gel. Aa ben kaçtım ki.
Realize about this town, we gotta pack some heat. The local gun shop's a couple of blocks away.
Nereye gideceğiz acaba? Şuradan dönmemi istiyor. Tamam döndüm. Buradan dönmemi istiyor. Tamam döndüm. Buradan ilerlememi istiyor. Gidiyorum. Geçilmiyor da. Çılgınım çılgınım arkadaşlar. Geçelim dedim geçelim. Abo kırdım lan. Oğlum bu arabanın ağzına tükürdüm ha. Ama araba güzelmiş ha. Benim de. Benim de bu yandakinin genci bu araba. Benim de kardeşim. Benim arabam yok. Ben fakir bir sete. Tommy Vercetti. Tommy Vercetti. Tommy konuşamam.
Tuşuna basarak silah seçebilirsin. Yeterli paran varsa Space tuşuna basarak silah satın alabilirsin. T tuşuna basarak dükkana çıkabilirsin. Ne diyor bu? 8 farklı silah çeşidi var. Her türden yalnızca bir adet silah taşıyabilirsin. Bir tür tabanca, bir tür pompalı gibi. Bu arada burada bu oyunun hilesi vardı. Hileleri vardı ama ben bilmiyorum oyunun hilelerini falan. Neyse. He, çıkmak için diyor. Tamam, ben bunu biliyorum zaten. Bana niye soruyorsun? Biliyorum. Aspirin diye bir hile vardı değil mi? Aspirin diye yazıyordu. Yok, aspirin değil mi? Neydi? Can doldurmuyor mu oğlum aspirin? Kardeşim can doldurmuyordum ben, yanlış mı biliyorum ya? Buradan mı gideceğim? Oğlum kısa yolu söyle daha var. Aa.
I'm gonna go see what I can dig up.
Ne bulabilirim bakacağım, seni izleyeceğim Tommy. İzleme beni. Beni izleme. Beni izliyor bak. Beni izlemezsin. Çıldıracağım. İzlemezsin beni ya. İstemiyorum. İzlemesin. Aa, buraya gelmişken oyunu kaydedelim. Bu videoyu da bitirelim. İzlediğiniz teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Devam gelecek. Görüşürüz.